Bu işi bildi mi? Bilenin karşısında efendim falan kitapta şöyle yazıyor. Bu böyleydi. Bu öyle demek, bil ki. Öyle bilen adama bunları söyleme. Su var iken teyemmüm yapma dedim. Cenâb-ı Allah oraya gitmek için kendini aptal yapacak. Aptal yapacak. Hiçbir şeyden sükût. E, aptal olursan ne olur? İtiraz etme, dinle. Aptal. Aptalım ben de sen de hepimiz aptal. Çünkü namaz kılıyor. Cennettekilerin çoğu aptaldır buyurmuş Cenab-ı Peygamber. Salak mı? Yok ulan. Büyüklerin büyüğü Resulullah demiş. Cennettekilerin çoğu aptaldır. İşte bu aptallığa girebilirsen kurtulabilirsin, cennete git. Aptallık dedim. Halka maskara olan adamın aptallığı değil oğlum bu. Bu aptallık Resulullah'a hayran olan adamın aptallığıdır. Herkes uyurken seni sabah namazına gidiyor serseriye bak, uykusunu bıraktı da. Diyen herifin sana muhatap olduğu aptallıktır. Ha işte o. Hepimiz aptal. Ha o, onlar cennetteyler. Yanlış anlamayın. Hani Yusuf'un güzelliğini gördüler de Mısır kadınları ellerini kesti. Aha oradaki aptallık. Aha oradaki. Geçen de hac filmi oynadı şurada. Eve aldım da götürdüm. Kabe'yi gösteriyor. Hazreti Ali Efendimiz'in Necef'teki kabri mübareğini gösteriyor. O Necef'teki Hazreti Ali Efendimiz'in şöyle bir bütün tavan zümrütlerle dolu oğlum, zümrütler. Oradaki minareleri altınlar yap, altınlarla yapmış bu bizim dedelerimiz. Bugüne onun yalnız tavanındaki şöyle bir tepeyi satsan kıymeti biçilmez. Amerika kıtasını Amerikalılarla, fabrikasıyla, ordusuyla, her şeyine beş defa satın alır. Bizim padişahlar neler diyor. Şu yerdeki seccade kadar yedi tane seccadeye pırlantayla, pırlantayla Yasin-i Şerif'i yazdırmış bizim büyüklerimiz göndermişler. Abdülkadir Geylani'nin türbesi. Ne demek bu?
Kıymet pırasa gibi bakıyor evladım şeye. Zümrüte pırasa gibi. Ama bir başa bir bilgisiz bir adam geçerse, onun yaptığı fenalığı yüzlerce aslanı toplasan o aslanlar o fenalığı yapamaz. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Ya Eyyühel Müzemmil diye bir sure var. Hepiniz bilirsiniz. Ya Eyyühel Müzemmil. Bu yalnız Resulullah'a değil. Hepimiz. Yüzünü örtme diyor, yüzünü örtme o surede. Çünkü alem şaşkın bir bedendir diyor. Sense bu aleme akılsın diyor ya Habibim. Kendine gel diyor ya Habibim. Gizlenme. Çünkü sende vahiy mumunun nurları var diyor. Geceleri kalk. Çünkü bu geceleri ayakta durur. Sana sığınmadıkça diyor, aslan bile tavşan kalır benim nazarımda diyor Cenâb-ı Allah. Kim ki sana karşı diyor ya Habibim bir hile bir düzen düşünürse onun boynunu ben bulurum diyor Allah. Sen üzülme ya Ahmet diyor. O Ahmet'ten sende de parça var. Aha onu çıkarmaya savaşıyoruz hep. Onun için dua ettiğin zaman kabul edilmeyince sükût et. Sükût et. Sen o duayı yaptığın zaman sendeki küçük Ahmet kanalıyla yaptın o duayı. İtiraz etme. Belki senin aleyhinedir o dua da kabul edilmedi. Nasıl ki evde sigorta vardır. Cereyan birden açarsa tap diye sigorta atar. Sigortan atmıştır oğlum, sigortan atmıştır. Kabul etmedi diye şey et. Abi vallahi de böyledir, billahi de böyledir. Ayet-i kerime, hadisi peygamberi de olursa ben bütün nefesimle şey ederim, yemin ederim. Deve, deve. Deve düşünün, bir deve. Deveyi düşündünüz değil mi gözünüzün önünde? Devenin üstüne Mecnun'u bindire. İyi dikkat. Deveye Mecnun'u bindirdik hanım. Leyla ile Mecnun. Devenin üstüne Mecnun'u bindirdi. Yularını da verdik eline. Nereye gideceksin dedi. Ben Leyla'ya gideceğim.
Başladı deveyi sürmeye. Leyla'ya doğru gidiyor. Deve gidiyor ama ara sıra Mecnun dalıyor. Ne, Leyla ne alemde. Elinden yular gevişiyor. Çok dikkat et. Yuları gevişiyor. Gevşedi mi devenin de yavrusu hareket ettikleri yerde deve dönüyor köye doğru. Onun şeyinden, dalgınlığından istifade deve o, o, yavrusu orada çünkü. Ne, Mecnun'un kafası yerine geldi mi hemen deveyi çalıyor. Gidiyorlar yine bir saat. Leyla, Mecnun yine dalıyor Leyla. Deve hadi yine git. Bir saat geri git ki oldukları yerde duruyorlar değil mi? Biri ileriye biri geri. İkisi de aşık bunlar. Değil mi? Biri Leyla'ya aşık, birisi yavrusuna aşık. Yavrusuna gidecek. Aşık ama birbirinden ayrı aşıklar bunlar. Bir türlü arkadaş olamıyor. Yol yakın fakat bir türlü gidemiyorlar ya. Şu ortada dursak, şuraya yanaşırken o gitti oraya, oraya yanaşırken buraya. Git. Mecnun bakmış ki olacak gibi deveden kendini atmış aşağı. Atmış ama ayağı kırılmış Mecnun. Bağırmış direkt. Ondan sonra ayağını şey, gömleğini yırtmış. Bir şeyler etmiş, ayağını sarmış. Yani Mecnun Leyla'nın aşkıyla yoksulluğa düşüyor burada. Değil mi? Deveyi bırak. Perişan hali. Diken aşkıyla da deve deve olmuş. O da dönüyor geri. Buradaki gönlü Leyla şey, Mecnun'un gönlü Leyla'ya bak. Yani buradaki gönül aşk, ilahi aşk, Resulullah'a bak. Kendi dikene, dikene, diken, diken yiyene deve derler o. Çok yakın yahu. Oraya gidiyor, oraya gidiyor, oraya gidiyor, oraya gidiyor. Bu buradan bankadan uzak yer değil. O tarafa, bu tarafa, bu tarafa. O halde azizim sen ten devesine tekme vur, at kendini aşağı. Ten devesinden at. Korkma.
Ten devesinden düştü mü bir yerin kırılmaz. Nasıl kırılmaz Leyla? Ulan rüyada düşüyorsun, uçuyorsun. Bacağın kesiliyor. Bir de uyandığın zaman bakıyorsun ki elin yerinde, elin yerinde. Evvelki çekiş, gidiş deve yardımıylaydı, deve gö. Şimdiki çekiş başka türlü olur. Çünkü mıknatısın hududuna gidip çekiver.